Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Suat. Bugün sizlerle birlikte mücadeleyi tamamlayacağız. Ee, gördüğünüz gibi şu Şövalye Amber gerek yok ama ben eğlence için tamamlayacağım bunu. Bir de mücadelem şurada şunun için gözüksün. Burada güzel gözüküyor. on dört olacak bu. Evet, şimdi Mami'yi bekliyoruz. Bende zaten Amber'ın kostümü var. Buz Kraliçesi Amber var. Göstereyim. İşte. Ama olsun, onu da ekleyelim. Hemen başlayalım. dokuz maç çok kolay zaten. Hemen bitireceğimi düşünüyorum ben. Hemen başlayalım. Zaten ilk rakipler kolay geliyor. Hemen böyle gidip alıp geleceğim. Hiç şey yapmaya bile gerek yok. Gördüğünüz gibi adamlar orada. Birisi A F K zaten. İlk üç maç çok kolay geçeceğine inanıyorum ben. Zaten iki tane kupa çalınca bitiyor. Kolay yani. Atla. Ha, tamam, peki attık şöyle. Hemen götürelim. Öf, kanka yavaşlatma ne oldu ya. Bitti işte. İlk maç çok o kadar basit ki hiçbir hata hasarım bile yok. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadım ama maç bitti çünkü kolay ilk rakipler atıyor. Bunlardan bir şey vereceğini inanmıyorum zaten. Devam. Bakalım. Bunlar, bunlar da aşırı basit. Gram zorlanmayacağım, zorlanmayacağım bence. Gördüğünüz gibi defansta bekliyor Edgar. Alırım ama onu. Şöyle bir vuruşa ölüyor zaten. Ölmüyormuş. Top nasıl öyle sekti? Top diyorum pardon, kupa. Sabah sabah video çektiğim için. Normalde son güne bırakacaktım. Biraz daha kolay rakipler atsın diye ama ısrar ettim olmak. O yüzden çekiyorum. Lan oğlum. Dur bir dakika. Oynamam lazım. Hemen şöyle diye doğrulalım ha. Yatarak oynuyorum. Oynayamıyorum daha doğrusu. Evet.
Ya tik. O kupa niye orada ya? Şöyle hemen. Okey. İlkini aldık. Tik hiper bastı, ne alaka bilmiyorum. Neyse bassın. Bu arada oyun şu an çok pinkli. Enteresan. Daha ilkini şimdi aldık. Bir de takım çok kolay yani. Al onu gel. Ya tik oynamayı bilmiyorlar tabii. Şöyle. Anam yapamıyorum. Tamam. Bitti. Bir sonraki maçta kolay olur. Ondan sonra belki biraz zorlayabilir diye düşünüyorum. Senin o egzozun var ya. Çok gereksiz şeyler çıkıp duruyor zaten. Dur. Gizemli eşyası yok değil mi bunun? Evet. Tamam, devam. Benim ben kostümü hiç bilmiyorum. Nasıl bir kostüm onu da bilmiyorum. Zaten ben Buz Kraliçesi Amber kullanmaya devam edeceğim galiba ama olsun. Bunlar dursun yani. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay hareketler atıyor. Sonraki sezonda yani dört gün sonra Master atacağız. Muhammed bir de yanımda bir kişi daha olacak. Onun da videosunu çekeceğim. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Dur ben seni sonra öldüreyim. Seni de öldüreyim lütfen öldürme. Sizin hesaplarınızla da random pardon Master atabiliriz. I D'nizi yazarsınız. Sizi de eklerim ama lütfen karakterlerinizi maxlayın. En az yirmi tane max karakteriniz olsun yani hiper şarjlı, yoksa zor olur. Normalde ben bu sezon master atacaktım ama karakterim azdı. Ben de altın biriktirip karakter maxlamışım. Mesela Gus'ı maxladım, bir de Bo'yu maxladım galiba. Öyle. Bu arada nasıl oluyor? Neyse. İşimize gelir. Piper sal bana onu. Şöyle şunu öldürelim. Tamam. Kanka ne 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 istiyorsun yani, öldüm. Aa, Piper sal ha. Gördüğünüz gibi mister P çok O P burada. Bitti zaten. Siz de bu videoyu izlerken yorum atmayı, abone olmayı, hype atabiliyorsanız atmayı unutmayın lütfen. Etkileşim için çok önemli. Pazartesi mi? Ben Bibi kalacağım ya. Kalsam ya da bakayım. Kalayım ya. Haritada duvar var.
Şöyle göstereyim. Pardon. Master atacaktım normalde ama çok fazla bir karakterim yok. Göstereyim şöyle karakterlerimi. Seviyeyi alalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Aslında varmış da yirmi bir tane var galiba. Hatta yirmi iki mi ne? yirmi bir ya da yirmi iki tane var ama ya bu sezonda şu altınlarla birlikte yaparım. Sonraki sezonda gelsin onu da alacağım. Yani şuradaki altınlarla falan. Sonraki sezonda böyle yirmi sekiz tane falan maxlarsam çok iyi olur. Siz de meta karakterleri maxlamayı şey yapın. Mesela Charlie. Kalmaya da boşver. Ne, ne alabilir? Gaz alsın ya. Gaz iyi bence. Burada olabilir. Zaten kolay rakipler attık. Zaten sabah giriyorum. Sabah zorlayan bir rakip olmuyor. Zaten ben ee, kaç tane bir bin kupam var? yirmi yedi ya da yirmi sekiz tane bin kupam var. En az on on beş tanesini sabah bin kupa yaptım. Çünkü sabah çok rakip, çok kolay rakipler attığı için zorlanmıyorum. Ama diğerlerini böyle akşam, öğle saatlerinde üç kişiye oynayarak yaptım. Şöyle çak almış adam, ne alaka, ne düşündü acaba alırken bilmiyorum. Bir de e, aşamalı oynarken doğru piklemeyi unutmayın. Mesela ilk şeyden Charlie falan almayın, şey alsa çıksa ödül avı ya da e, şey savaş köpekleri. Ya doğru pik almak da çok önemli master yapmak için. Şöyle hiper şarj basalım. Dediğim gibi zaten çok kolay rakipler atıyor. Şöyle bitti. Önceki videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Sadece randomlarla U S M O kit mücadelesini tanıttım ya. Mortis işte sadece. Onu da izleyebilirsiniz. Açıklamaya koymayacağım. Kanalıma bakabilirsiniz. Zaten iki tane video var. Normalde ben video saat bugün beşte atacağım. Şöyle dokuz kırk üç gördüğünüz gibi. Gizemli at. Belki bunlar biraz zorlayabilir. Bilmiyorum. Mortis gelmiş. Ne alaka bilmiyorum. Tamam. Uzaya attı, çok iyi. Ee, Grey'in beni tutturabileceğine inanmıyorum ben. Ya, ulti verme işte şuna ya. Al. Neyse. Doğru da saldırabiliyorduk. Ben onu unuttum. Ara sıra kafam karışıyor. Saldırabildiğimizi unuttum ben mesela. Evet. Tamam. Onu da öldürdük. Sadece Grey beni alamaz. Spike doğmadığı sürece. Doğdu. Ama Grey hata yaptı. Tamam, bitti.
Dediğim gibi sabah yaparsanız çok kolay bir şekilde bu mücadeleyi tamamlayabilirsiniz. Şu an bir kere bile kaybetmedik gördüğünüz gibi. Bir kere bile hatta ben ölmedim galiba, evet. Ne atacak? Bakın gördüğünüz gibi. Sonra Şövalye Amber'la bir maç atıp videoyu sonlandıracağım. Efektlerini falan göstereyim. <sighs> Vallahi çekilmiyor sabah sabah. Bunları da çok rahat alacağımızı düşünüyorum. Ya şöyle Edgar'lar gelmesin mesela abi. Edgar'ların mesela bütün kostümü ucube yani. Edgar direkt ucube bir karakter bence. O onlardan birisi ölür bence, evet. Eğer Edgar olmamalı tamam. Şöyle bir sıfır başlıyoruz hemen. Mesela takıma gelen hiçbir Edgar'ın iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Hatta Edgar on mesela saf alt, saf gümüş almış. Ne alaka? Bir de Edgar oynayanların hiçbiri güzel oynayamıyor. Alıyorlar Edgar'ı. Boş boşuna ulti atıp duruyorlar sürekli. Hakan koydun önüne ultini yap. Yendik zaten. Al onu gel. Tamam. Ee, kanka ya. Bak yani Edgar hiçbir şey yapamıyor. Niye oynayamıyorlar? Mesela hiper şarjda çok kötü bir şey yapacak. Ben biliyorum. Şöyle Edgar'a değmeye çalışın. Bir oyun yakın karakter oynuyorsanız Edgar'a değmeden öldürmeye çalışın. Yoksa can alıp durduğu için siz de yakınsınız. O yüzden zor öldürebilirsiniz. Öldü o tamam. Normalde ben çok iyi oynuyorum. Övünmek gibi olsun. Bak A F K mesela. Şöyle eğer ultim dolarsa buradan kupayı alırız. Alamayız. Tamam aldık. Çok iyi. Edgar öldüremez. Galiba. Tamam. Atma atma bekle. Diyeceğim de. Dur. Gördüğünüz gibi üç kere ulti attım. Bibi alıp böyle yapabilirsiniz siz de bak. Sadece Bibi ile mesela oynuyorum. Hatta başlığım değişsem dedi Bibi ile mi oynasam? O gizemli. Kanka lan kanka git bak. Niye ekstra atıyorsun ki? Bu ne? Milyon dolar. Oo, burada Bibi elli falan olur ya. elli al kardeşim sen.
Bin yaptım. Bir dakika. Ee, tamam. Yapmıştır herhalde bin kupa. Yapmamış, evet. Nerede? Aa, ben mi göremedim Eli? Neyse yazayım. Şöyle devam edelim. Haritamız bu. Beğenmedin mi? Ee, ne oynayabilirsin ki? Kaze aladı. yetmiş K kasıyorum zaten. Bu dört gün içinde yetmiş K kasıp atacağım videoları, böyle yarım saatlik ya da bir saatlik kupa kastığım videoları at. Bir saat olmaz. Olur ya da günlük bir saat böyle kupa kastığım videoları atacağım. Onun haricinde dört gün sonra işte aşamalı kasacağım. Master'da salacağım. Pro atabilir miyim bilmiyorum. Deneriz. Ama Master atacağız yani. Onda şüpheniz olmasın. Master atacağız. Kit. K. Siz bu karakteri nasıl okuyorsunuz bilmiyorum. Ben Keze diye okuyorum. Of kanka, bu ne yapıyorsun orada kanka? Mal mısın? Baksana adam hiçbir şey yapmıyor ya. Neyse yeneceğiz, bir dakika sakin. Sürekli ulti vermese. Şu da çok güzel iyileştiriyor ya. Atlayacak değil mi ona? Evet. Oynamayı bilmiyorum çünkü kit almış. Palyaço atıyor. Bekle kanka. Bekle. Ulan, dua et iki ve üç atmıyoruz. Atla bana da halal. Halal mı? Helal. Halal mı? Kanka A F K kalma ya. Kanka nereye atıyorsun? Şuraya at bari adamlar. Neyse. Bas ultini. Bir kişiye hiper atınca da olmuyor. Oluyor kanka. Kanka ne oldu lan ha? Ne oldu? Palyaço atıyordun kanka.
At ultini, helal. Siz de benim gibi oynamak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Atamadım ultiyi. Atsam onu da gebertirdim. Of. Neyse yeniyoruz. Sadece defansta dursak yeniyoruz her türlü. Zaten yeneriz bu takımı. Hiperi var. Onun haricinde tamam, geberdi. Çok iyi. Ha. Ne oldu la? Ulti verdik la yine adama. Ne oldu lan kanka ha? Ne oldu? Ha? Ha? Ne oldu lan? Gördüğünüz gibi sekize dört oynamış. Hiçbir işe yaramadı. yedinci zafer ödülümüzü alalım. Çok iyi ya. Destansı ve destansı üstü geliyor. Böyle iyi oluyor işte. Video dışında full ender atıyor ama olsun. Aa, Doug almış, çok rahat yeneriz bence bunları da. Poco ne alaka mesela? Tara'yla Doug galiba takım. Bilmiyorum ama. Böyle. Hmm. Ölmediler. Mesela karşıda da Tara var, bizde de, ama bizimki hiçbir şey yapmıyor mesela. Evet, bu taktiği ne yaptınız? Aldınız kanka. Galiba yenileceğiz çünkü bizim Tara hiçbir şey yapmıyor. Evet. Neyse Doug'ı öldürelim. Çok iyi. Hiper şarj basacağım ya. Değer. Tamam. Siz şöyle kötü attım ultiyi ya. Neyse. Gayet yenilmeyiz yani lütfen. Vermeyiz. Tara'nın hiperi var, bekletiyor. Kanka neye bekletin? Adamın ultisi var. altı bin de vurmam ya. Öldür onu. Tamam, çok iyi. Hadi. Bug mı oldu?
Poco nereye geliyorsunuz kanka, mal mısınız? Kendi şeyinizi alamıyorsunuz ki. Oğlum. Niye böyle bir şey oldu? Ben anlamadım. Lef git. Ne? Alaka. Tamam, çok iyi. Kanka bu arada bizlik bir şey yok. Kupayı aldık getirdik, saymadı oyun. Ne alaka? İzlediğim birkaç yayıncı YouTuber'da da öyle olmuş. Çok saçma. Baksana ne yapayım ya. Yendik, ben maçı yendik sayarım bu arada. Ama yeneceğiz, bir dakika. Bas bana. O anlamda değil yani, yanlış anlaşılmasın. Ya bas bana nasıl cümle oldu ya. Neyse. Öl. Öl ama öl. Lütfen. Geber. Hop, Muhammed götürdü onu. Çok iyi. Seme götürdü onu. Götürememiş. Tamam, götürmüş. sekizinci zaferimizi de aldık. Son maç. Gördüğünüz gibi zorlanmadık. Gayet basit maçlar. Sadece bir bir falan. Dediğim gibi size sabah yaparsınız. Hiç yani zorlanmadan mücadeleyi bitirirsiniz. Normalde ben bunu tek de yapardım ama ısrar etti. O yüzden Edgar varsa yüzde yüz yendik yani. Siz de bunu şey yapabilirsiniz ama şey de almış bence. Burada şey çok da iyi değil. Ama dediğim gibi Edgar var. Oynayamayacak. Ya yüzde yüz eminim oynayamayacak. Ama onlar sadece defanslı olduğu için. Bunlar sadece öldürüyor. Şey yapamaz. Dediğim size Edgar görürseniz ön yargıyla yaklaşabilirsiniz. Ama sadece Edgar'da geçerli. Bu kostüm görmeyi de uzun zaman olmuş ha. Atla. Bravo. Çok kötü attım ultiyi. Baksana. Pat. Ah be, ölmedi. Daha doğrusu vuramadım, ölme. Oğlum neyse, gitti o gitti. Bunlara galiba yenildik. Tamam, o Edgar alır bizimkiler.
Şöyle. Gerçi orada yer yokmuş ki ya. Al onu da. Ah be. Bitti ya. Öf. Çok kötü yenildik ya. Bizdeki şey oynayamadı. Dediğim gibi şey olmaz. Almayın. Çok kötü gerçekten. Gördüğünüz gibi boşu boşuna bir maç gitti ya. Bakın adam sattı sattı oynamadı. Bak. Basamıyorum ki. Gördüğün gibi. Botun teki. Bir de şu ünvan bak, şu ünvanı gördüyseniz satın maçı direkt satın. Oynayamayacağı o kadar belli ki gerçekten. Neyse devam edelim. Ya boşu boşuna verdik bir maçı. Adam oynayamadı. Neyse şimdi oynarız biz. Of, antim geliyor ya. Öf. İki tane antim var. Neyse. Nasıl oynadı? Dediğim gibi oyunda nasıl önce ben vurdum? Gerçekten önce ben vurdum. Şöyle ama ölmedi mesela, çok fazla can basıyor. Ha kanka. Aynen. Karşıda Griff var ama niyeyse bizdeki daha kötü. Karakterler aynı ama işte oyunculuk farklı. Benim ulti uzaya gitmese tamam. Aldık aldık. bir bir. Şöyle şuna vuramadık. Ultimiz, pardon, hiperimiz geldi. Dur ben alayım onu, çok iyi. Hiperim de var, ultim de var. Tamam. Şöyle, ah be, dur bir tane daha basamadım. Otoyu kırdım ama olmadı. Aziz ölme be kardeşim be. Çok kötüsün. Öyle vurduk, tamam. Oo çok iyi ulti. Şöyle ulti atalım. Şöyle bir tane daha vuramadık ama şöyle vururuz bunu. Tamam. İkisinin de hiperi var, alabiliriz aslında. Ama Aziz illa ısrarla ultisini kötü atmayı tercih ediyor.
Adam oradan çıktı. Hiç beklemiyordum. Şöyle öl. Gel sen de ya, hiper basacağım. Şöyle dönelim. Abi yanlış yere gitti ulti. Oo, çok iyi. Yendik bu maçı da. Dediğim gibi bir maç orada şehit yüzünden gitti. Yoksa o maçı da alırdık. Evet. Yarım saatte geliyor çünkü. Tamam dursun. Peki. Beleş kostüm abi. Siz de iyi oynayıp alın. Çok fena kaslar geldi. Hemen düzeldi. Şöyle hemen bir tek hesaplaşmada da oynayalım. Videoyu bitireyim. yirmi altı dakika olmuş. Yarım saatte bitirdik. Nerede Amber'ım? Gördüğünüz gibi bu hala en iyisi bence. Şövalye Amber'da deneyelim. Maç bulmuyor, buldu. Gelme artık ya. Üf, bildirimleri kapatacağım bundan sonra video girerken. Ama şansıma da böyle kötü bir harita atma be. Zaten on F P S oyun şu an. Kostüm güzel. Ama ben Buz Kraliçesi Amber'cıyım. Şöyle bir maç daha girelim. Olmadı, olmadı, olmadı. Hmm. Ne var şu an? Çifte bela çok iyi harita. Hemen girelim. Hemen kostümü deneyelim. Güzel kostüm. Ama Buz Kraliçesi Amber benim gözümde daha iyi. Çünkü elmas verdim. <laughs> O da beleş olsa belki bunu tercih edebilirim. Bu da güzel kostüm ama bence Buz Kraliçesi Amber daha iyi. Ee, Korde alırım seni. Tamam, çok iyi. Ultiye bir vuruş. Kanka hızlısın. Korde, Cordelius oynuyorsun. Boş yapma.
Canımızı dokuz yüze indirdi ama olsun. Ulti değme süreci. Alırız. Hiç yük toplayamadık ya. O yükü alsam iyi olurdu. Bir bir alırım şimdi. Ama ultisinde de bir şey yok ya. Pusula çeksem de daha iyi bence. Sadece efekt bırakıyor. Başka bir şey yok. Oyun on F P S olmasa daha iyi göstereceğim. Şöyle sürekli ateş edeyim. Kanka gel gel gel. Evet, Bibi alıyoruz zaten az daha. Cordelius her an bir yerden çıkabilir. Şöyle ulti vermeyeyim diyecektim, verdim. O benimdi ya kanka. Neyse. Şurada Skezbit var, onu alalım. Harika. Şöyle yandı mı? Yanmamış. Çok güzel. Menzil çok uzun ya sekiz metre. Tamam. üç yük fena değil. Evet işte. Hiperi doldu, süperi de doldu. Kanka Cordelius oynuyorsun lütfen. Şöyle kostümünü de denedik. Kostüm güzel. Atış efektleri olsun, kazanması, animasyonu olsun. Kostüm güzel. Bu kadar. Yani bu kadar kostüm güzel işte. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir. Ee, ve mücadeleyi tamamlamış olduk. Hoşçakalın, bay bay. Şöyle bak, kapatalım videoyu.